Peki Melis Sezen kimdir? Başarılı oyuncunun biyografisi şöyle. 2 Ocak 1997'de İstanbul, Silivri'de doğdu. 72 boyunda, 55 kilo ve Oğlak Burcu lise eğitimini Selimpaşa Atatürk Anadolu Lisesi'nde tamamladı. Babası Arnavut, Makedonya göçmeni, anne tarafı ise Selanik, Yunanistan göçmeni. 12 yaşından itibaren drama eğitimi aldı. Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde de bir yıl boyunca tiyatro eğitimi aldı. 2017-18 yılları arasında Siyah İnci dizisinde Ebru karakterini canlandırdı. Rol aldığı ilk film Dünya Hali ve ikinci filmi Tilki Yuvası oldu. Bağımsız filmlerden sonra ilk ciddi rolünü yarış atı Bold Pilot ve jokey'i Halis Karataş'ın gerçek hikayesini anlatan Bizim İçin Şampiyon filmiyle yaptı. 2019 yılında Leke dizisinde Yasemin karakteri ilk başrolü oldu. Ardından Sevgili Geçmiş dizisinde yine başrol olan Deren karakterini canlandırdı. 2019 yılının sonunda Mucize 2 Aşk filminde Beren karakterine hayat verdi. Kovala adlı sinema filminde rol aldı. Devrimi Ekim ayından itibaren Cansu Dere ve Caner Cindoruk'la birlikte Sadakatsiz dizisinde başrol oynadı. Melis Sezen oyunculuğun yanı sıra dans etmeyi çok sevmekte ve profesyonel olarak dans ile ilgilenmektedir. 2021'de Netflix'te yayınlanan, başrolünde Burcu Biricik'in olduğu Fatma dizisinde Hayat Kadını karakterini canlandırdıktan sonra yine 2021'de Barış Arduç'la Turkcell reklam filminde başrolü paylaşmıştır. Aynı yıl 47. Altın Kelebek Ödülleri kapsamında Yıldızı Parlayanlar Ödülüne layık görülmüştür. Şimdi ise Show TV ekranlarında yayınlanacak. Deha dizisinde başrol oyuncusu.